Herkese selamlar. Biz bugün eşimle birlikte Marmaris İncekum sahile gidiyoruz. Ee, umarım güzel bir video olur. Videoyu beğenirseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün hafta içi salı günü. Burada böyle otoparkı var. Buradan gidiyoruz. Burada girişi var sanıyorum. Traktörle gidiliyormuş. Bakalım değişik bir deneyim olacak. Biz de çok merak ediyoruz. Heh. Traktör geldi ama yetişemeyebiliriz. Evet, traktörle gideceğiz şimdi. Umarım yer vardır. Değişik bir deneyim oluyor şu an gerçekten. Evet, şimdi geldik. Burada şu üst kısımda şezlong almak istemeyenler için piknik alanı gibi bir yer varmış. Böyle. Biz hafta içi geldiğimiz için galiba çok kalabalık değil. Ortam şu anlık iyi gibi. Bu tarafta şezlonglar var. Böyle. İnsanları da rahatsız etmeden. Evet, şimdi denizimize girdik, çıktık. Burada böyle kafe gibi bir alan var. Cheeseburger, kahvaltılık, tost, gözleme, sıcak soğuk içecekler. Ne isterseniz var. Böyle bu şekilde. Burada böyle piknik masaları var. Ailecek geldiğinizde gerçekten mantıklı tercih edilebilir. Dışarıdan yiyecek içecek getirebiliyorsunuz. İsterseniz burada da yiyebilirsiniz. Böyle doğanın içinde burada köşkler var. Yine burada böyle merdivenden iniyoruz.
Burada da yine aynı şekilde böyle köşkler var. Sanıyorum ileride sessiz, e, şezlonglar var. Köşklerin devamı var. Şöyle biraz tur atalım. Burada böyle kayalıklar var. Buradan iniyoruz. Evet. Yani böyle biz şu an iki kişi geldiğimiz için şezlong daha mantıklı geldi. Bir de ilk, ilk kez geldiğimiz için bilmiyorduk ama, e, yani üç dört kişi geldiğinizde köşklerden tercih etmeniz daha mantıklı ve daha güzel. Çünkü denizde sıfır. Burada kayalıklar var ama çok az. Yani rahatlıkla inip çıkabilirsiniz. Böyle hem deniz manzaralı, hem ister yiyeceğinizi içeceğinizi getirin. Köşkünüzde mis gibi oturabilirsiniz, yiyip içebilirsiniz. Dışarıdan yiyecek içecek getirmeye bir şey demiyorlar. Böyle büyük tekne turları yanaşıyor. Ama rahatsız etmiyor. Bugün hafta içi olduğu için zaten çok kalabalık değil. Buranın devamı var ama buraya henüz gitmedik. Öyle. Bu da kocam. Burası bizim yerimiz. Burası kafe. Az önce gösterdiğim. Burada gözleme yapılıyor. Burada böyle piknik alanı gibi. İleride çocuk alanı için park da var. Manzara böyle. Kuş seslerin içinde. Gerçekten güzel bir yer. Yani videolarını izlemiştik ama bu kadar güzel olabileceğini tahmin etmemiştim. Gerçekten mantıklı bir yermiş. Özellikle günübirlik böyle ailecek gelip, e, kafa dağıtıp hem denize girelim hem doğanın içinde olalım diyorsanız tercih edebileceğiniz bir yer. İlerleyen dakikalarda kafede bulunan, e, yiyecek kısmını da gösteririm size. Zaten fiyatlar bence çok normal. Ee, eğer hani şezlong te- tercih etmek istemezseniz de kamp sandalyenizi getirip, burada kamp sandalyeleri için de yer var. Kamp sandalyenizi getirip sadece giriş ücreti ödüyorsunuz üç yüz T L kişi başı. Onun haricinde herhangi bir ücret ödemeden yiyeceğinizi içeceğinizi getirip güzel zaman geçirebilirsiniz. Böyle. Evet, şimdi kafeye bir şeyler yemeye gidiyoruz. Sizin için fiyatları da çekeceğim.
Ben bir tane çubuk patates istedim.
Şimdi siparişlerimizi verdik. Böyle deniz manzaralı güzel bir kafesi var. Vantilatörleri de var. Gayet iyi.
Oo, serin.
Buz gibi valla.
Hmm.
Hı. Su o kadar berrak ve o kadar güzel ki. Bayıldım suyuna.
Giriyorum.
Çok güzel. Her şey gözüküyor.